Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru üzümlü kurabiye yapacağım. Gerçekten mükemmel oluyor. Denemenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz hemen malzemelerimize ve yapımına geçelim. Benim burada yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir kabartma tozu arkadaşlar ve bir yumurta. Bu sıvı malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Yağımız oda sıcaklığında olacak, unutmayalım arkadaşlar lütfen. Sıvı malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz kontrollü şekilde. Biraz spatula yardımıyla karıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimle yoğurmaya başlıyorum ben. Hamurumu yoğurduktan sonra bir çay bardağı kadar üzüm var arkadaşlar. Onlara ekliyorum. Bu arada hamurum da gerçekten güzel oldu ve yumuşak, pürüzsüz bir hamur yoğurduk arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şu şekil olacak hamurumuz. Üzümümüzü de iyice karıştırıyoruz hamurumuza.
Evet arkadaşlar, hamurumuz da gayet güzel oldu. Şu şekil hamurumuz. Hamurumu bir güzel yoğurdum arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıt koyup arasına merdane yardımıyla biraz açacağım. Sizler dilerseniz elinizde de yuvarlayıp koyabilirsiniz. Ben böyle bir merdane ile açmak istedim. Daha farklı ve değişik olsun diye. Şu şekil yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kağıdın altını açtığımızda gayet güzel çıkıyor hamurumuz. Tezgaha yapışmadan mükemmel alıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Bütün hamurumu şu şekil kesip çıkarıyorum. Aparat da daha kolay oldu benim için. Topladığımız hamurumuzu tekrar açarak ve aparatla şu şekilde vereceğim arkadaşlar. Bütün kurabiyelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi yumurtanın sarısını üzerine sürüyorum.
Yumurta sarılarımı üzerine sürdükten sonra yüz seksen beş dereceli fırınımıza atıyoruz. Gerçekten mükemmel kurabiyeler oluyor arkadaşlar. Denemenizi arzu ederim. Üzümlü kurabiyelerimiz de çıktı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldu. Denemenizi arzu ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.